Tesitech Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere vakum pompası seçerken dikkat edilmesi gereken önemli noktaları açıklayacağım. Bu süreçte kıyaslama yapacağımız vakum pompası Value markasının V E yüz otuz beş N vakum pompası olacak arkadaşlar. Yani bu cihaz üzerinden örneklendirme yapacağız. Bildiğimiz gibi soğutma sistemlerini devreye almadan önce vakum yapmak oldukça önemli bir işlemdir. Bu durumda kullanacağımız ekipman yani vakum pompamız da oldukça önem arz ediyor. Doğru vakum pompasını seçmek hem iş verimliliğimizi arttırır hem de uzun vadede maliyetlerimizi düşürür. Şimdi videomuza kutu açılımıyla başlayalım. Evet, şimdi daha önce kullanmış olduğumuz bir vakum pompası vardı. Ancak oldukça amatör bir vakum pompasıydı arkadaşlar. Atölyemizde küçük çaplı işlerimizde işimizi görüyordu. Bu cihaz da atölyemize yeni aldığımız bir cihaz. Bunun da açılımını sizlerle beraber yapmak istedim. Kutu açılımımızı yapalım. Şöyle kutunun içerisinden vakum pompamızın yağı çıkıyor. İkinci olarak şu şekilde vakum pompamızı dışarıya çıkartıyoruz. Ayrıca içerisinden katalogları ve garanti belgesi çıkıyor. Bunları da inceleriz. Evet, gördüğümüz gibi Value'nin vakum pompası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi vakum pompasını almadan önce ne gibi işlemlere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedelim. Bunları madde madde açıklayacağım arkadaşlar. İlk olarak pompa tipinden başlayalım. Yani tek kademe mi, çift kademe mi pompa seçmeliyiz? Bunu görelim. Şimdi vakum pompaları genellikle tek kademe ve çift kademe olarak ikiye ayrılıyor. Tek kademe pompalar basit yapılarıyla temel uygulamalar için uygundur. Daha az bakım gerektirirler ve maliyetleri düşüktür. Çift kademe pompalar ise daha düşük basınç seviyelerine ulaşabilirler ve bu da daha derin bir vakum anlamına gelir. Profesyonel ve hassas uygulamalar için en uygunu çift kademe pompalardır arkadaşlar. Value V E yüz otuz beş N modeli tek kademe bir vakum pompasıdır ve temel uygulamalar için yeterli bir performans sunar. Eğer daha derin bir vakum seviyelerine ihtiyacımız varsa çift kademe bir model düşünmelisiniz. İkinci olarak akış hızı yani debisinden bahsedelim. Bunu ihtiyacımıza uygun kapasite olarak değerlendirmeliyiz. Pompanın birim zamanda ne kadar hava çekebileceği yani akış hızı işinizin hızını belirler arkadaşlar. Bu değer genellikle metreküp bölü saat veya litre bölü dakika olarak ifade edilir. Şimdi bu cihazımızda, yani Value'nin bu modelinde akış hızımız beş virgül doksan beş metreküp bölü saat veya yüz litre bölü dakika olarak belirlenmiş. Bu kapasite küçük ve orta ölçekli uygulamalar için uygun oluyor. Daha büyük sistemler için daha yüksek akış hızına sahip modeller tercih edilmelidir. Üçüncü olarak vakum seviyesinden bahsedelim. Yani ulaşabileceğimiz en düşük basınçtan bahsetmeliyiz. Vakum pompasının ulaşabileceği en düşük basınç seviyesi uygulamanızın gereksinimlerine, yani uygulamamızın durumuna göre belirlenmelidir. Bu değer genellikle mikron veya Pascal cinsinden belirtilir. Value'nin bu modelinde vakum seviyemiz yüz elli mikron veya sıfır virgül iki Pascal olarak belirlenmiştir. Bu seviye genel soğutma ve klima uygulamaları için yeterli seviyelerdedir. Bu yüzden biz de bu modeli tercih ettik atölyemizde. Daha hassas işlemler için söylemiş olduğum gibi daha düşük mikron değerlerine sahip pompaları tercih etmelisiniz. Yani V R F sistemler, klima santralleri gibi sistemlerde vakum işlemi yapacaksanız bu cihaz yeterli gelmeyebilir. Dördüncü olarak C F M değerinden bahsetmek istiyorum. Vakum pompalarında sıkça karşımıza çıkan teknik terimlerden biri de bu C F M değeridir. Bu değer pompanın dakikada ne kadar hava çekebileceğini ifade eder. Yani C F M ne kadar yüksekse pompa vakum işlemini o kadar hızlı tamamlar. Özellikle yoğun çalışan servislerde hızlı vakumlama süreci servis için büyük zaman kazandırabilir ve iş akışını hızlandıracaktır. Bu yüzden C F M değeri de oldukça önem kazanıyor. Value'nin bu modelindeki C F M değeri ortalama üç buçuk C F M değerindedir arkadaşlar. Bu da saatte yaklaşık yüz litre hava çekebileceği anlamına gelir. Ev tipi split klimalarda bu değer bizim için yeterli oluyor. Ancak V R F sistemler veya endüstriyel çözümler gibi daha büyük uygulamalarda altı yedi C F M ve üzeri pompalar tercih edilmelidir. Bunu da buradan söylemiş olalım. Beşinci olarak motor gücü ve elektrik beslemesinden bahsedelim. Pompanın motor gücü performansını doğrudan etkiler arkadaşlar. Ayrıca elektrik beslemesinin çalışma ortamınıza uygun olması önemlidir. Value V yüz otuz beşin özelliklerinde motor gücü bir bölü üç H P yani horsepower, beygir gücü olarak belirlenmiştir. Elektrik beslemesi de iki yüz yirmi volt elli altmış hertz olarak belirlenmiştir. Bu değerler standart elektrik altyapısına sahip işletmeler için uygundur. Evimizdeki iki yüz yirmi voltla çalışan cihazlar gibi standart altyapıya sahip yerlerde uygundur. Altıncı olarak bağlantı ölçüleri de bizim için önemli. Uyumlu bağlantı noktaları olması gerekiyor. Farklı bağlantı ölçüleri adaptör ihtiyacını doğurabilir arkadaşlar. Bunu da hortum bağlantılarından, şuradaki giriş çıkış bağlantılarından görebiliyoruz. Bu modelde bağlantı ölçüleri bir dört ve üç sekiz vanalı olarak belirlenmiş. Bu çift bağlantı seçeneği farklı manifold setleriyle uyumluluk sağlayacaktır. Yedinci olarak yağ kapasitesi ve bakım kolaylığını dikkate alabiliriz. Vakum pompalarının düzenli bakım gerektirdiğini unutmamak gerekir. Yağlı tip pompalar belirli aralıklarla yağ değişimi ister. Value'nin bu modelindeki yağ kapasitesi iki yüz elli mililitre olarak belirlenmiştir. İçerisinden de zaten üç yüz otuz milim pompa yağı çıkıyor. Direkt ilk kullanım için geçerli bir yağımız var. Düzenli bakım pompanın ömrünü uzatacak ve performansını da koruyacaktır. Şurada gördüğünüz gibi bakın, yağ seviyesini buradan takip ederek maksimum ve minimum seviye aralığında tutmamız önemlidir. Sekizinci olarak taşınabilirlik, yani ağırlığından da bahsetmeliyiz. Eğer pompayı farklı çalışma alanlarına taşımamız gerekiyorsa, ki genellikle klima işi yapan ustalarımız bunu evden eve, servisten servise taşıyorlar. Bu yüzden ağırlığı ve boyutları da önem kazanıyor arkadaşlar. Bunu da söylememiz gerekir. Value'nin bu modeli de sekiz kilogram olarak üretilmiş bir cihaz arkadaşlar. sekiz kilogramlık bir vakum pompasını servis arkadaşların taşıması oldukça kolay olduğunu düşünüyorum. Bunu da buradan belirtmeliyiz. Şimdi bazı kullanıcılar için gürültü seviyesi de oldukça önemlidir. Yani çalıştığı esnada pompanın çalışma sesi önemli bir faktör oluyor. Özellikle kapalı ve küçük ortamlarda çalışan teknisyenler için düşük ses seviyesi konforlu bir çalışma sağlar. Value'nin bu modeli piyasadaki benzer modellere kıyasla ortalama bir ses seviyesine sahiptir. Ancak üretici desibel değeri belirtmediği için kullanıcı yorumlarına göre değerlendirme yapılabilir. Ardından marka güvenilirliği ve yedek parça desteğinden bahsetmek istiyorum. Pompa satın alırken sadece teknik özelliklere göre değil, markanın servis ağına ve yedek parça bulunabilirliğine de dikkat edilmelidir. Value dünya genelinde yaygın olarak kullanılan, Türkiye'de de yedek parça ve servis desteği bulunan güvenilir bir markadır. Piyasada oldukça kabul görmüş bir markadır arkadaşlar. Ancak tabii ki daha güzel, daha iyi markalar da mevcuttur. Bu kişiye göre değişebiliyor. Ancak Value markası genellikle piyasada fiyat performans ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında bilindik birçok marka, Rothenberger gibi, Wilpeace gibi, Whipcool gibi birçok marka vardır arkadaşlar. Bunlar da yine farklı özelliklerde, farklı mikronlarda üretilmiş vakum pompalarıdır. Ancak genellikle bir vakum pompası alacağımız zaman markayı da göz önünde bulundurmamız gerekir diye düşünüyorum. Hatta bunun oldukça önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Bazı vakum pompalarında üzerinde manometrede olabiliyor arkadaşlar. Örneğin şurasında bir yerinde çok düşük mikron seviyelerine düştüğünü izleyebildiğimiz, yani gözlemleyebildiğimiz vakum pompaları da var. Genellikle Rothenberger'in falan vakum pompalarında üzerinde de bir manometremiz bulunuyor. Bu manometre üzerinden de düşük mikron seviyelerine indiğimizi gözlemleyebiliyoruz. Bu da bizim için güzel bir seçenek olabiliyor. Tabii ki fiyatı biraz pahalı olduğu için biz bu cihazı tercih ettik ama bundan çok daha güzel, çok daha iyi cihazlar da mevcut. Yani benim bu videoyu çekmem Value markasının vakum pompasını öneriyorum gibi düşünmememiz lazım. Bu cihaz, bu marka benim şu anda işimi görebilecek, fiyatı da bütçeme uygun bir vakum pompası olduğu için biz atölyemize bunu aldık. Herhangi bir reklam anlaşması ya da marka tanıtımı gibi düşünmeyelim bunu. Şu anda bütçemize uygun olduğu için ve işimizi görebilecek seviyede bir cihaz olduğu için bu cihaz üzerinden sizlere bu vakum pompası alırken nelere dikkat etmeliyiz anlatmak istedim. Evet, bugünkü videomuzda sizlerle vakum pompası almadan önce ne gibi şeylere dikkat etmeliyiz hep beraber görmüş olduk arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız Tesitech Eğitim kanalını YouTube ve sosyal medya kanallarından takip edebilirsiniz. Ayrıca sormak istediğiniz ya da yorum yapmak istediğinizde videonun altında bulunan yorumlar bölümünden ya da diğer sosyal medya kanallarından bana mesaj atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.